Sevgili gençler, tekrardan merhaba. Günün sorusunu çözelim şimdi hep beraber. Burada bir bilgi vermiş bakın sorumuzda yine e, açıların söz konusu olduğu bir sorumuz var. E, bu bilgi önemli çocuklar, bakın dik açının ölçüsü doksan derece, bunu biliyorum. Belki şu biraz yabancı gelir. Aslında geçtiğimiz senelerde de gördünüz ama doğru açının ölçüsü de yüz seksendir. üç yüz altmış değildir. Bu biraz karıştırılıyor. Tam açının ölçüsü üç yüz altmıştır. Doğru açının ölçüsü adı üstünde bir doğrunun üzerindeki şu açıdır. Yani yüz seksen derecelik açıdır. Ee, dik açı ise yine adı üstünde şöyle dik gelen açıdır. Dolayısıyla doksan derecedir. Bu bilgiyi verdikten sonra tabii ki bu bilgileri kullanacağım bir de sorumuz var. Ee, bakın burada gezegenleri ve gezegenlerin eksen eğikliklerinin e, derece olarak ölçüsünü vermiş. Bülent öğretmen öğrencileri K ve L grubuna ayırmış ve araştırma konularını yazmış. K grubu eksen eğikliği dik açıya en yakın olan gezegenin dönüş hızını, L grubu eksen eğikliği doğru açıya en yakın olan gezegenin mevsimlerin oluşumunu inceleyecektir. Şu kısımlar benim için aslında çok da önemli değil. Soruda kullanacağım şu: eksen eğikliği dik açıya en yakın olan K'yı, eksen eğikliği doğru açıya en yakın olan L'yi araştıracakmış. Daha doğrusu L bunları, K bunları araştıracakmış. Şimdi o zaman ben K için eksen eğikliği dik açıya olan en yakın gezegeni bulayım. iki doksan dereceye çok da yakın değildir. yüz yetmiş yedi gayet uzaktır. yirmi üç eh işte, yirmi beş yirmi sekiz, yirmi üçten daha uzaktır. yirmi yedi aralarında en fazla ama doksan sekiz sadece sekiz derecelik bir farkla e, dik açıya en yakındır. Buna yani henüz soruya geçmedim bakın. Ama verilenlerden yola çıkarak bir tahminde bulunuyorum. K grubu Uranüs'ü araştıracak. L grubu eksen eğikliği doğru açıya en yakın olan. Kolay bir soruydu aslında. yüz seksene gayet uzak Merkür. yüz yetmiş yediye fena değil. Sadece üç derecelik bir fark var. yirmi üç yüz seksene çok uzak. yirmi beş yüz seksene çok uzak. yirmi yedi yüz seksene çok uzak. Uranüs. Yine aynı gezegeni araştıracak olabilirler. Farklı gezegenler demiyor ama yüz seksene çok uzak. Venüs'tür. Çünkü yüz yetmiş yedi sadece üç derecelik bir fark ile doğru açıya çok yakın bir eksen eğikliğine sahiptir. K grubu Uranüs'ü, L grubu gördüğünüz gibi e, Venüs'ü araştıracak. Geçiyorum. Bir saniye gençler. Şurayı bir temizlememiz gerekiyor galiba. Şimdi geçiyorum. Benden de ne istiyor bakın. K grubu Uranüs'ü, L grubu Merkür'ü değil, hayır. K grubu Uranüs'ü, L grubu Venüs'ü. Doğru cevap B'dir. Kolay gelsin.